Hücresel solunum ve fermantasyona giriş yapıyoruz. Buradaki hücresel solunum ve fermantasyon besin monomerinin parçalanarak enerji üretilmesi olayı. Hücresel solunumda oksijenli solunum ve oksijensiz solunum var. Oksijenli solunum ve oksijensiz solunumda organik besin monomeri tamamen parçalanacak ve inorganik yapılı son ürünler meydana gelecek. Oksijenli solunumda son elektron alıcı oksijen, oksijensiz solunumda ise son elektron alıcı oksijen dışında başka bir inorganik madde olarak karşıma çıkacak. İkisinde de elektron taşıma sistemi substrat düzeyinde fosforilasyon ve oksidatif fosforilasyonla karşılaşacağım. Fermantasyon ise organik besin monomerinin elektron taşıma sistemi kullanılmadan kısmen parçalanması, oluşan son ürün ise organik yapılı olarak karşıma çıkacak. Burada A T P üretimi sadece substrat düzeyinde fosforilasyonla karşıma çıkacak. Substrat düzeyinde fosforilasyon ise besin monomeri enzimlerle parçalanacak, açığa çıkan fosfat grubu A D P'ye bağlanacak ve A T P üretilecek. Oksijenli solunum, oksijensiz solunum ve fermantasyon da ortak olarak karşıma çıkacak. Oksidatif fosforilasyon ise besin monomeri parçalanıyor, açığa çıkan hidrojen iyonları N A D, F A D, N A D P gibi koenzimlerle indirgenme yükseltgenme reaksiyonlarına giriyor ve elektron taşıma sistemi üzerinden A T P sentezlenmesi oluyor. Oksijenli solunum, oksijensiz solunum ve kemosentezde karşıma çıkacak. Fotofosforilasyon ise ışık enerjisi kullanılarak elektron taşıma sistemi aracılığıyla A T P üretimi. Burada fotoototrof canlılar ve fotoheterotrof olan bazı arkelerde karşıma çıkacak. Oksijenli solunum, besin monomerinin oksijen, elektron taşıma sistemi ve enzimler kullanılarak karbondioksit ve suya kadar parçalanması olayı olarak karşıma çıkacak. Ökaryotlarda sitoplazmada başlayacak ve mitokondride sonlanacak. Prokaryotlarda ise sitoplazmada başlayacak, hücre zarı kıvrımlarında sonlanacak. Genel itibariyle besin monomeri oksijen kullanılarak ve su katılacak tepkimeye karbondioksit, su ve A T P'ye kadar parçalanacak. Mitokondri ökaryotik hücrelerde A T P'nin üretildiği organel olarak karşıma çıkacak. Oksijenli solunum organeli olarak karşıma çıkacak. Hücredeki sayısı hücrenin metabolik aktivitesine göre değişkenlik gösterecek. Kas, karaciğer, böbrekte bol miktarda, yağ dokuda az, olgun al yuvarlarda hiç karşıma çıkmayacak. Mitokondri dediğimiz yapı çift katlı zara sahip olacak. Krista dediğimiz alan var. İç zardaki kıvrımları ifade edecek. İç zarın yüzey alanını genişletecek ve enerji verimini arttıracak. Elektron taşıma sistemi ve A T P sentez enzimi burada karşımıza çıkacak. Bunun yanı sıra sıvı alanı matrix olarak karşımıza çıkacak. Buradaki matrixte D N A, R N A, ribozom ve enzim sistemleriyle karşılaşacağım. Çekirdeğin kontrolünde bölünebilecek replikasyon, transkripsiyon, translasyon olaylarını gerçekleştirebilecek diye ifade edeceğiz. Oksijenli solunum evreleri glikoliz, piruvatın asetil KoA oksidasyonu, Krebs döngüsü ve elektron taşıma sistemi olarak karşıma çıkacak. Glikoliz bütün canlılarda sitoplazmada gerçekleşecek ve bütün canlılarda ortak aynı enzim görev alacak. Bundan dolayı bütün canlılarda aynı gen bölgesiyle karşılaşacağım. Hücre içerisinde alınan glikoz molekülü iki A T P harcanarak aktifleştirilecek ve kararsız hale getirilecek. Bir dizi reaksiyon sonrasında iki tane üç karbonlu piruvata kadar parçalanacak. Bu süreç içerisinde iki N A D molekülü hidrojen alarak indirgenecek ve dört tane substrat düzeyinde fosforilasyonlu A T P üretimiyle karşılaşacağım. Oluşan piruvat molekülü artık ortamda yeteri kadar oksijen varsa mitokondrinin matriksine giriş yapabilecek. Bu evrem piruvatın asetil KoA oksidasyonu ve oksijenli solunumun kanıtı.
Buradaki pürüvat molekülü mitokondri içerisine girdikten sonra molekül başına bir toplamda iki karbondioksit açığa çıkacak ve iki tane N A D molekülü hidrojen alarak indirgenecek. Ve oluşan moleküle iki tane koenzim A bağlanacak ve iki tane asetil KoA oluşumuyla karşılaşacağım bu iki karbonlu. Daha sonrasında KoA grubu ayrılacak ve buraya dört karbonlu iki tane oksaloasetat bağlanacak ve iki tane altı karbonlu sitrik asit oluşacak ve bu tekrardan oksaloasetata kadar dönüşecek. Bu süreç içerisinde dört karbondioksit açığa çıkacak, altı N A D molekülü hidrojen alarak indirgenecek, substrat düzeyinde fosforilasyonla iki A T P üretimi, iki F A D molekülü hidrojen alarak indirgenerek iki tane F A D H ikiye dönüşecek. Artık burada oluşan, bu evrelerde oluşan N A D H'lar ve F A D H molekülü tekrardan nereye aktarılacak? Elektron taşıma sistemine aktarılacak. Bunlar hidrojenlerini ve aldıkları elektronlarını bırakacaklar. Elektron taşıma sistemi elektronların aktarılırken kademeli olarak enerji kaybettiği sistem. Buraya gelen elektronlar E T S üzerinden aktarılırken açığa çıkan enerji sayesinde hidrojen iyonları iki zar arasında bulunan, yani dış zar ve iç zar arasında bulunan zarlar arası bölgeye aktarılacak. Ve hidrojen iyonlarının burada yoğunluğu arttıktan sonra tekrardan matrix dediğimiz sıvı bölgeye geri dönmek isteyecekler. Ama geri dönemeyecekler çünkü buradaki iç zar ne değil? Hidrojen iyonlarına geçirgen değil. Ve burada taşıyıcı protein olarak görev yapacak bir A T P sentaz enzimiyle karşılaşacağız. A T P sentaz hidrojen iyonları matrikse dönerken aktifleştirecek ve bu süreçte A T P'ye fosfat bağlanacak, A T P üretilecek. Aynı zamanda elektron kaybetmiş bir çift proton ve gelen elektronlar oksijen molekülüne bağlanacak. Çünkü son elektron alacağım oksijen ve burada suyun oluşumuyla karşılaşacağım. Bu süreçte oksidatif fosforilasyonla A T P üretimiyle karşılaşacağız. Besinlerin oksijenli solunuma katılma yolları. Enerji verici olarak karbonhidrat, yağ ve proteinlerle karşılaşacağız. İlk sırada enerji verici molekülüm karbonhidratlar. Karbonhidratları glikoza kadar hidroliz edeceğim. Glikoliz reaksiyonlarıyla piruvata kadar parçalanacak. Daha sonrasında asetil koenzim A ve Krebs döngüsüne katılacak. Elektron taşıma sistemi reaksiyonlarıyla karbondioksit suya kadar parçalayacağım ve A T P üreteceğim. Ve bu şekilde tamamlamış olacağım. İkinci sırada lipidler var. Lipidleri hidroliz ediyorum gliserol veya asitlerine kadar. Gliserol üç karbonlu. Buradaki gliserol molekülü doğrudan fosfogliseraldehite dönüşecektir ve piruvata dönüşüp reaksiyonlarını tamamlayacaktır. Yağ asitlerine gelecek olursak, yağ asitleri ise hücre içerisinde peroksom adını verdiğimiz bir organel var. Bu peroksom yağ asitlerini mitokondrinin kullanabileceği boyutlara kadar parçalayabiliyordu ve asetil koenzim A'ya kadar dönüştürecek ve daha sonrasında reaksiyonlarını E T S'ye kadar devam ettirecek. Üçüncü sırada proteinlerim var. Proteinleri hidroliz ettiğimde açığa amino asitler çıkacak. Bu amino asitleri enerji eldesinde kullanmam için yapısında bulunan azotu, yani amin grubunu uzaklaştırmam lazım. Bu olay deaminasyon olarak karşıma çıkacak ve kandaki azotlu madde miktarını arttıracağından dolayı bana kullanılan maddenin amino asit olduğunu gösterecektir enerji verici olarak. Daha sonrasında buradaki amino asitler karbon sayısına göre piruvata, asetil koenzim A'ya ya da doğrudan Krebs döngüsüne katılacaktır diye ifade edeceğiz. Bunun yanı sıra Hücresel solunum reaksiyonlarına katılan moleküllerden sadece enerji elde etmiyoruz biz. Glikoliz ve Krebs döngüsünün ara ürünleri hücrede ihtiyaç olan moleküllerin sentezinde öncül olarak kullanılacaktır. Mesela insanda yirmi çeşit amino asitin on ikisi üretiliyor. sekiz tanesini besinlerle almak zorundayız. Onlar esansiyeller zaten. Ama buradaki on iki amino asidi biz Krebs döngüsünün ara ürünlerini değiştirerek oluşturabiliyoruz diye ifade edeceğiz. Bunun yanı sıra solunum katsayısı, solunum katsayısı hücrede e, enerji verici olarak kullanılırken üretilen karbondioksit ve kullanılan oksijen miktarını ifade edecektir. Solunumun substratını ve solunum tipi hakkında bize bilgi verecek. Buradaki solunum katsayım bire eşit olursa enerji verici olarak karbonhidratları kullanmışım demektir. Çünkü burada üretilen karbondioksit ve harcanan oksijen eşit olacak. Manometrenin kolunda bir değişiklikle karşılaşmayacağım. Ama solunum katsayım birden küçük ise alınan oksijen verilen karbondioksitten fazla olacaktır. Kabın iç basıncı azalacaktır. Manometrenin kaba bağlı kolunda bir yükselmeyle karşılaşacağız. Eğer solunum katsayım birden büyükse oksijen bakımından zengin olan asitler kullanılacaktır ve daha az oksijene ihtiyaç duyulacaktır. Daha fazla karbondioksit açığa çıkacaktır. Kabın iç basıncı artacaktır. Manometrenin kaba bağlı kolunda alçalmayla karşılaşacağım. Yani dışarıya doğru bir yükselmeyle karşılaşacağız diye ifade edeceğim. Oksijensiz solunum besin monomeri oksijen kullanılmadan parçalanacak ve elektron taşıma sistemi yardımıyla A T P üretilecek. Oksijenli solunumdaki glikoliz döngüsü ve elektron taşıma sistemi evreleri ortak olarak karşıma çıkacak. Son elektron alıcısı oksijen dışında başka bir inorganik madde nitrat, demir, sülfat, karbonat ve karbondioksit olabilir. Burada substrat düzeyinde fosforilasyon ve oksidatif fosforilasyonla A T P üretimi var. Üretilen A T P miktarı oksijenli solunuma göre daha az. Çünkü burada son elektron alıcı olarak görev yapan moleküllerin elektronegatifliği oksijenden daha düşük. Azot döngüsündeki denitrifikasyon bakterileri örneği. Fermantasyon ise besin monomerinin oksijen ve elektron taşıma sistemi olmadan kısmen parçalanması, son ürün artık organik olarak karşıma çıkacak. Sitoplazmada başlayacak, sitoplazmada sonlanacak. Substrat düzeyinde fosforilasyonla A T P üretimi var. Glikoliz ve son ürün evrelerinden meydana gelecek. Amaç N A D kaynağının yenilenmesi olacak ve glikolizin devamlılığı. Hücre içerisinde alınan glikoz molekülü burada iki A T P harcanarak aktifleştirilecek ve bir dizi reaksiyon sonrasında pürüvata kadar dönüşecek. Bu süreçte iki N A D molekülü hidrojen alarak indirgenecek ve N A D H'ı oluşturacak. Substrat düzeyinde fosforilasyonla dört A T P üretimi var. Burası glikoliz evresi. Bunun yanı sıra eğer canlı etil alkol fermantasyonu gerçekleştiriyorsa pürüvat molekülü molekül başına bir tane karbondioksit, totalde iki karbondioksit kaybedecek. Ve buradaki N A D H molekülü hidrojenlerini ve elektronlarını bırakarak yükseltgenecek. Burada bunları alan asetaldehit olacak ve iki tane etil alkol oluşumuyla karşılaşacağız. Bunun yanı sıra canlı laktik asit fermantasyonu yapıyorsa son elektron alıcı burada pürüvat. N A D H molekülü elektronlarını ve hidrojenlerini pürüvata bırakarak yükseltgenecek ve iki tane laktik asit oluşumuyla karşılaşacağız. Burası son ürün evresi. Bunların birbirinden farklı olmasının sebebi farklı enzimlerin kullanılması. Etil alkol fermantasyonunda son ürün etil alkol, elektro, son elektron alıcı asetaldehit. Bazı bakteriler, maya mantarı ve bazı bitki tohumlarında karşıma çıkacak. Hayvan hücrelerinde gerçekleşmiyor. Karbondioksit çıkışı olduğundan dolayı kapalı ortamda gaz basıncını arttıracak, ortam pH'ini düşürecek. Laktik asit fermantasyonunda ise son ürün laktik asit, son elektron alıcı pürüvat.
Bazı bakteriler olgun alyuvar hücrelerimiz, iskelet kası hücrelerimizin bazılarında gerçekleşecek. Bitki hücrelerinde yok, karbondioksit çıkışı yok. Ortam pH'ini bu da düşürecek. Az miktarda laktik asit kaslarda uyarıcı etki yapacaktır ve kaslar daha iyi çalışacaktır. İskelet kaslarının yapmış olduğu fermantasyon sonrasında laktik asit kana geçebilir ve buradan karaciğere gidebilir. Karaciğerde pürüvata dönüşürse oksijenli solunumda kullanır. Eğer pürüvat glikoza dönüşürse glikojen olarak depolanacaktır. Ortak olanlar ise enzimatik ve hücrenin pH'inin düşürülmesi ortak. Son ürünlerin organik olması, A T P üretim tüketiminin glikolizde olması, N A D'ın indirgenme yükseltgenme olayları, sitoplazmada gerçekleşmesi, substrat düzeyinde fosforilasyonla A T P üretimi ve ısı çıkışı yani egzergonik olaylar olması ortak olarak karşıma çıkacak. Fotosentez ve solunum karşılaştırıldığında fotosentez ışık varlığında gerçekleşecek, solunum olayı ışıklı ışıksız ortamda. Bir bitkide fotosentez kloroplastta, solunum mitokondride gerçekleşecek. Bu iki olayı karşılaştırdığımızda fotosentez solunumdan hızlıysa bitki karbondioksiti atmosferden alacak, atmosfere oksijen verecek ve mitokondriyede oksijen aktaracak, kuru ağırlığı artacak. Eğer solunum fotosentezden hızlı gerçekleşiyorsa atmosferden oksijen alacak, atmosfere karbondioksit verecek ve aynı zamanda kloroplasta karbondioksit aktaracak, kuru ağırlığı azalacak. Eğer fotosentezle solunum aynı hızda gerçekleşiyorsa mitokondriden kloroplasta karbondioksit, kloroplastan mitokondriye oksijen aktarımıyla karşılaşacağım. Kuru ağırlık sabit kalacak. Bir bitki hücresi için e, gaz alışverişi gerçekleşmiyor diyorsa fotosentetik bir bitki hücresi için fotosentez ve solunum eşit olarak karşıma çıkacak. Fotosentez ve oksijenli solunumu karşılaştırdığımızda fotosentezde ışık enerjisi kimyasal bağ enerjisine, ışık varlığında gerçekleşecek, ökaryotlarda kloroplastta fotofosforilasyonla A T P üretimi, karbon kaynağı olarak karbondioksit, hidrojen kaynağı olarak su veya hidrojen sülfür kullanılacak. İnorganik madde organik besine dönüşecek, ağırlık artışı olacak, endergonik bir olay ve yapım olayı N A D P koenzimi görevli. Oksijenli solunuma gelecek olursam kimyasal bağ enerjisi A T P'ye oksijen varlığında ışıklı ve ışıksız ortamda ökaryotlarda sitoplazmada başlayacak, mitokondride sonlanacak. Substrat düzeyinde fosforilasyonla ve oksidatif fosforilasyonla A T P üretimi var. Organik besin ve oksijen kullanacağım. Organik besin inorganik maddeye kadar parçalanacak, ağırlık azalacak. Egzergonik ve yıkım olayı N A D ve F A D koenzimleri görevli olacak. Burada E T S kullanımı iki olayda da kemozmotik hipotezle A T P üretimi de ortak olarak karşıma çıkacak. Kemozmotik görüş proton yoğunluğu farkına bağlı olarak ortaya çıkan proton itici gücüyle A T P sentezlenmesi olayı. Oksijenli solunum, oksijensiz solunum, fotosentez ve kemosentez de ortak. Burada e, hatırlayacak olursak fotosentez sırasında N A D P'nin, oksijenli solunum sırasında N A D'ın ve F A D'ın getirdiği hidrojen iyonları vardı. Elektron taşıma sistemine geldiği zaman bunlar hidrojen iyonlarını bırakarak yükseltgeniyordu ve elektron taşıma sisteminde buradaki elektronlar enerji kaybederek aktarılıyordu. Daha sonrasında hidrojenler bu enerjinin e, açığa çıkmasıyla beraber Mitokondri zarlar arası bölge, kloroplastta tilakoid boşlukta yoğunlaşmaya başlıyorlardı ve iç zar hidrojen iyonlarına geçirgen olmadığından dolayı çok yoğun olan bu hidrojen iyonları tekrardan sıvı alana, yani mitokondride matrikse, kloroplastta stromaya dönemiyorlardı. Bu süreç içerisinde de bu hidrojen iyonlarını geçirecek bir moleküle ihtiyacımız vardı. Bu da A T P sentaz olarak karşımıza çıkacaktı. A T P sentaz hidrojen iyonlarının geçmesiyle aktifleşecekti ve A D P ve fosfat birleşerek A T P üretimiyle karşılaşacaktık. Buradaki A T P üretme yöntemimiz kemoozmotik görüş olarak karşımıza çıkacaktı.